Merhaba. Ben aslında masal yazıyorum. Özellikle oynatma listelerinde seslendirdiğim masallarım var. Okumak isterseniz masalyazar.blogspot.com adresinde 200 tane yayınım var. Şimdi gelelim kış bahçesindeki domatese. Hey, abone olmayı da unutmayın ayrıca. Evet, bu domates kendi kendisine çıktı bir saksının dibinde. Sonra da büyüyünce ben de onu bu saksıya aldım. Davetsiz geldi. Tohumunu da ben dikmedim. Ama nedense 2 yıldır kış bahçesinde kendi kendine çıkan domates fideleri oluyor. Hatta kışın bu zamanlarda geçen yıl bir tane çeri domates de olgunlaşmıştı. Bu kerata da biraz daha akıllı sanırım. Bu zamana kadar çiçek açmadı. Sanırım yakında çiçek açacak. Havalar ısındığında onu toprakla buluşturacağım. Ama burada. Yerinden yurdundan etmeyeyim diyorum. Tabii bunlar rastlantı ve tesadüfle olan, biraz da sakarlığımdan. Herhalde buralara domates tohumları düşürmüş olmam gerek. Ya da domateslerin olduğu bir şeyi buralara attım. Ve tarım olayından da anlamıyorum. Öyle bir kültürüm yok. Korona günlerinde, emekli olduğum bu günlerde bir uğraş, merak içimdeki. Evet. Şimdi bu yapraklara bakarsak bir eksikliği vesairesi var diyeceğiz. O zaman sanırım bir gübre takviyesi yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Masallarımı dinlemeyi, kulak vermeyi unutmayın. İyi yanımızı besler masallar. Sevgilerimle.